Merhabalar sevgili dostlar, yayınımıza hoş geldiniz. Bugün size AREA Araştırma'nın anketini anlatacağım. AREA Araştırma'nın anketinde partilerin bir yıllık oy yükselmeleri ve düşüşlerini gösteren trendler tabloları var. O tablolardan hızlı şekilde aktaracağım. Bir parti özellikle çok yükselmiş. Şimdi grafiklerde göreceksiniz ama o parti anahtar parti gibi gözüküyor. Bakalım sonuçlar nasılmış. AREA Araştırma bu anketi Aralık ayı içerisinde 2000 kişiyle yapmış. AREA Araştırma benim en güvendiğim araştırma şirketlerinden bir tanesi arkadaşlar. Murat Karan AREA Araştırma'nın sahibi ve 18-23 Aralık tarihlerinde yapılmış anket. Toplam 87 ilçe 18 yaş üzeri 2000 kişiyle yapılmış 26 ilde. Bunu zaten tabloyu geçen hafta yaptığım yayında görmüştünüz. Şu mikrofonumu şöyle yaklaştırayım kendime. Geçen hafta yaptığım yayında görmüştünüz bu tabloyu. Kararsızlar dağılmadan önce AKP ve CHP aynı oranda %25'te. DEM Parti 7.2, İYİ Parti 6.6, MHP 5.2, Zafer Partisi 3.7, Anahtar Parti 3.4, Yeniden Refah 1.7, diğerleri 2.6, Kararsızlar 19.6. Kararsızlar dağıtıldıktan sonra da sonuç şöyle. CHP ve AKP 31.1 oy oranında, CHP bir miktar önde olduğu için muhtemelen küsuratlarda birinci sırada, AKP ikinci sırada, DEM Parti 9, İYİ Parti 8.2, MHP 5, MHP 6.5, Zafer Partisi 4.6, Anahtar Parti 4.2, Yeniden Refah Partisi 2.1, diğerleri de 3.2 oy oranına ulaşmış. İYİ Parti'de de çok ciddi bir yükseliş var son bir yıl içerisinde. Şimdi tablolardan göreceksiniz. Burada liderlerle ilgili, siyasetçilerle ilgili halkın genel kanaatleri var. Mansur Yavaş birinci sırada, Erdoğan 2, İmamoğlu 3, Özgür Özel 4, Devlet Bahçeli 5, Musavat Dervişoğlu 6, Ümit Özat 7, Yavuz Ağıroğlu 8, Fatih Erbakan 9, Tuncer Bakırhan da 10. sırada. Bunu da yayında göstermiştim. O yüzden bunu da hızlı geçiyorum. Şimdi gelelim oy dağılımlarına. Ocak 2025 ile Aralık 2025 12 aylık oy dağılımları. AKP %29.3 ile başlamış. 30, 29, 30, 30, 30, 30, 30, 30.8, 30.3, 30.7, 31.1. 2 puanlık hata payını düşünürsek oy oranında ciddi bir değişiklik olmamış. MHP'de ciddi bir düşüş var. MHP 9.5'la başlamış.
7.4'e düşmüş Haziran ayında. 6.1'e düşmüş geçen ay. O da muhtemelen İmralı ziyaretiyle ilgili. Bu ayda Aralık ayında da 6.5 çıkmış MHP'nin oy oranı. Yani MHP şu anda tek başına barajın altında. İttifak olmasa barajı geçemeyecek. Biliyorsunuz yeni baraj %7. Gelelim CHP'ye. CHP de bakın AKP ile aynı başlamış. Şuradan tekrar geçeyim. Bakın AKP 29.3'müş. Ocak ayında, 2025 Ocak'ta, Aralık'ta 31.1'miş. CHP 29.1'miş, 31.1'e gelmiş. CHP'de hata payı içerisinde bir yükselişte. İki partinin de oyunun yükseldiği ankete göre kesin ama hata payının çok içerisinde bir yükseliş. İYİ Parti %7 ile başlamış, 6.6'yı görmüş en düşük. Şu anda da 8.2 ile kendi başına ittifaksız da barajı geçebilecek noktada gözüküyor. DEM Parti de oy oranını kısmen artırmış partilerden bir tanesi. Temmuz ayında 10.9'a yükselmiş. DEM Parti'nin oy oranı da Aralık 2025'te %9. O da tek başına barajın üzerinde. Zafer Partisi 7.6, 6.7, 7.1. Şu aralık zannediyorum Ümit Özdağ'ın tutuklu olduğu aralık. Sonra hızla düşmüş, 4.2'ye düşmüş. Sonra hep aynı trendi takip etmiş aşağı yukarı 5.1, 4.6. Zafer Partisi de kendisine diğer bütün anketlere de baktığımızda en az %4-5'lik bir taban oluşturmuş gibi gözüküyor. Gelelim buraya. Yeniden Refah Partisi 3.2 ile başlamış. 1.6'ya kadar düşmüş. Şu anda da 2.1 oy oranındaymış. Yeniden Refah'la ilgili görüşlerimi dünkü yayınımızda da söyledim. Yeniden Refah Partisi'ni ben bir anket partisi olarak görmüyorum. Anketlerde Yeniden Refah Partisi gibi partiler düşük çıkıyor. Çünkü genellikle yaşlı ve kadın nüfustan oy alıyorlar. Yani sosyal hayatta diğerlerine nispeten daha az bulunan kesimden oy alıyorlar. Bir de biliyorsunuz bu tip partilerde tarikatlar, cemaatler, gettolar çok etkin oluyor.
O yüzden bence anketlerde olduğundan epeyce düşük çıkıyor. Yeniden Refah Partisi'nin ben seçimlerde baraja çok yaklaşacağını düşünüyorum. Sürpriz partimiz burada arkadaşlar. Anahtar Parti. 2.4 ile başlamış. 4.2'ye çıkmış. Neredeyse %100'e yakın artırmış oy oranını. Ve ilginç, bütün anketlerde son 3 ayda çok ciddi bir artış var. Bu da büyük ihtimalle yine İmralı süreciyle ilgili. Peki İmralı süreci bu partileri, Zafer Partisi, Anahtar Parti gibi partileri, İYİ Parti gibi partileri neden yükseltti? Muhtemelen sadece MHP'nin içerisinden değil, kararsız bölgede kalan eski MHP'li ve eski AKP'lileri de çekmeye başladılar. Gri alanda kalanları kendilerine çekmeye başladılar gibi gözüküyor. İmralı süreciyle birlikte bugün okudum galiba, Nuray Babacan'ın bir yazısını okudum. Yanlış anlamadıysam iktidar tarafının yaptırdığı bir anketten bahsediyordu. Nuray Babacan diyor ki %60-65'lere varan destek İmralı süreciyle birlikte, İmralı'ya ziyarete gidilmesiyle birlikte 14-15 puan destek kaybederek %50 civarına geldiğini söylüyor. %50'nin de muhtemelen altına indi. 60-65'ten 14-15 puan çıkarttığına göre %50'nin de altına geldiğini söylüyor. Benim de duyduklarım, benim de dinlediklerim iktidar tarafının anketlerde İmralı ziyaretiyle birlikte sürece destek konusunda çok ciddi sıkıntı yaşadı. Tabii ne kadar sıkıntı denilebilir ya da kim adına sıkıntı denilebilir? Çünkü Tayyip Erdoğan bu süreci zaten hala tam olarak sahiplenmiş gibi davranmıyor. Süreç sanki Devlet Bahçeli'nin süreci gibi, başarılı olunursa iktidar ve Sayın Cumhurbaşkanımızın başarısı olacak. Başarısız olunursa Devlet Bahçeli ve MHP'nin üstüne yıkılacak gibi bir durum var. Zaten süreci desteğin artmamasının sebebi de Cumhurbaşkanı ve AK Parti'nin sürece tam olarak sahip çıkmaması, onların da böyle bir ikircikli tavır sergiliyor olması. DEM Parti seçmeni de bundan çok rahatsız olmaya başladı, öyle tahmin ediyorum. Muhtemelen Halep'te yaşananlar eğer YPG bölgesinin tamamına, YPG'nin kontrol ettiği bölgenin tamamına yayılırsa muhtemelen Türkiye'de süreç diye de bir şey kalmayacak. Biraz da Tayyip Erdoğan ondan dolayı da temkinli davranıyor olabilir.
Hülasa sevgili dostlar, bu süreç Cumhur İttifakı'na iyi gelmedi. MHP'ye çok kötü geldi ama AKP'ye de iyi gelmiş gibi gözükmüyor. Şu ana kadar bu işten tek kazanımları DEM Parti seçmeniyle CHP arasına kurdukları bariyer oldu. Taban ittifakını zayıflatmayı bir nebze olsun başardılar. Daha yıkamadılar, kıramadılar ama süreç başarısız olursa o araya örülen duvar bir anda tam tersine döner ve Cumhur İttifakı'yla DEM seçmeninin arasına kocaman kocaman sınırlar girmiş olur. Zaten DEM Parti seçmeni seçmen olarak kurumsal kimlik dışında seçmen olarak Erdoğan'dan ve AK Parti'den çok uzaklaşmıştı. Bu süreç başarısız olursa muhtemelen DEM Parti seçmeni olmayan Kürt seçmenin de bir kısmı uzaklaşmış olacak. Zaten Doğu metropollerinde o Kürt seçmen dediğimiz seçmenler hep son 2-3 seçimde hep böyle stratejik oylar kullanıyorlardı. Kendilerine kazandırabilecekleri, yani milletvekilliği seçimlerinden bahsediyorum. Kendilerine kazandırabilecekleri seçimlerde kendi partilerine oy veriyorlardı. Ama belediye başkanlığı gibi, cumhurbaşkanlığı gibi şehirlerde ya da ülke genelinde şahısların yarıştığı seçimlerde kim kazanacak diye değil de kime kaybettirmeliyim motivasyonuyla oy kullanıyorlardı. Muhtemelen bundan sonra eğer süreç başarısız olursa gönüllü gönüllü muhalefete, hani kerhen değil de Erdoğan'a kaybettirmek için değil de muhalefete kazandırmak için daha motive şekilde oy kullanacaklar diye düşünüyorum. Sürecin dediğim gibi iktidara şu ana kadar çok ciddi bir faydası olmadı. Anahtar Parti gibi, İyi Parti gibi milliyetçi, biraz da muhafazakar partilere çok fazla oy kazandırmaya başladı. Sevgili dostlar, bugünlük bu kadar olsun. Yayınlarımızı izliyorsunuz. Çok teşekkür ederim. Bir de abone olarak izlerseniz minnettar olurum. 200 bin abone yolunda desteklerinizi bekliyorum. Kendinize çok iyi bakın. Yarın görüşmek üzere.